Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki tane kabakla nefis bir kahvaltılık tarifi hazırlayacağım. İsterseniz kahvaltılara, isterseniz beş çayında servis edebilirsiniz. Atıştırmalık olarak da kabul edebilirsiniz. Bir önceki tarifimde patlıcanla yaptım arkadaşlar. Takipçilerimiz sordu, kabakla da yapabilir miyiz diye. Elbette yapılabilir. Hemen sizlere videosunu çekiyorum. Öncelikle kabağımızı uç kısımlarını koparttıktan sonra şöyle birer santimden birazcık küçük kalın kalın doğruyorum. Bu arada tarifimde iki tane kabak kullanıyorum. Artırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Kişi sayınıza göre kabak sayınızı da ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, nefis bir tarif oluyor arkadaşlar. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. İzledikten sonra da güzel yorum ve beğenilerinizi eksik etmezseniz çok çok sever, sevinirim. Bir de nerelerden takip ettiğinizi yorumlarda yazarsanız takipçilerimin nerelerden takip ettiğini öğrenmiş olurum. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi dilimlediğim kabakları tekrardan şöyle büyüklüğüne göre üçe dörde böleceğim arkadaşlar. Büyükleri dörde bölüyorum. Küçükleri de üçe böleceğim. Hepsini aynı ayarda yaparsak görseli daha güzel olur. Gördüğünüz gibi küçükleri de üçe bölüyorum. Ailecek seveceğiniz bir tarif oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz diyorum. Doğradığım kabaklarımı büyükçe bir kaseye alıyorum. Kahvaltılığımın sosu için iki yumurtamı kaseme kırıyorum. Bir çay bardağından bir parmak eksik süt ilave ediyorum. Bir çay bardağı un ilave ediyorum. iki çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı kırmızı biber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı zerdeçal ilave ediyorum. Şimdi sosumu iyice bir çırpıyorum. Sosumu pürüzsüz hale gelene kadar çırptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kenara alıyorum. Şimdi hazırladığım sosumu kabakların üzerinden gezdire gezdire döküyorum. Şimdi de eşit şekilde dipten dipten karıştırıyorum. Kabaklar sosu hepsini yesin arkadaşlar. Hepsini aynı ayarda karıştıralım. Sos değmeyen kabak kalmasın. Kabağımı eşit şekilde karıştırdıktan sonra şimdi ocağımın başına pişirmeye geçiyorum. Tavama bolca yağ aldım arkadaşlar. Isınmasını bekledim. Yağım ısındıktan sonra sosladığım kabakları koyarken biraz karıştıralım arkadaşlar. Dibine sosu çöküyor. Karıştırdıktan sonra tavamıza dizelim. Şimdi kabaklarımızı nar gibi kızartalım. Kızaran kabaklarımı ters çeviriyorum.
Bu arada ocağınızın altı çok harlı yanıyorsa birazcık kısabilirsiniz. Kabağımı nar gibi kızarttıktan sonra servis tabağıma çıkartıyorum. Çok güzel oldular arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyorum. Patlıcanlısı da çok güzel oluyor. Kanalımda dediğim gibi tarifi var. Bu şekilde hem de yağ da çekmiyor. Patlıcan da hiç yağ çekmiyor arkadaşlar. Patlıcanı da bu şekilde, eğer videomu seyretmediyseniz bu şekilde patlıcanı da yapabilirsiniz. Kanalımda tarifi var. Tekrardan yerine kabakları koyarak hepsini kızartıyorum ve koymadan önce dipten dipten bir kez daha karıştırıyorum. Ve hepsini bu şekilde kızartıp bitiriyorum. Kahvaltılığım servise hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok lezzetli gözüküyor. Ketçapla ve yoğurtlu sosla servis ettim. Siz de dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şöyle de bir tadım testi yapacağım arkadaşlar. Bol bol ketçapla gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Evet arkadaşlar, gerçekten de tek kelimeyle mükemmel olmuş. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.